Bu taşımalı sistemlerin kaldırılması çok kötü oldu bence. Hiç iyi olmadı. Yani çok zorluk çekiyoruz. Özellikle okul çıkışı çok bekliyoruz. Ee, benim okulum ikinci alınıyor ama ben de bekliyorum. Ama soğukta daha da çok bekliyor arkadaşlarım hava soğuk olduğu zaman. Ee, Büyükşehir için de çok teşekkür ederiz. Bize bir yardımları oldu. Böyle olması da iyi oldu. Yani işimize yaradı. Bize gerçekten çok faydası oldu. Diğer türlü otobüslerle aktarmalı gitmek zorunda kalıyorduk. Önce Gündoğan'dan garaja, oradan da dolmuşa binip okula gitmek zorunda kalıyorduk. Böyle tek seferde çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz okulumuza.
Allah razı olsun diyorum. Sağ olsun. Düşündü bizleri. Ee, taşıma sistemini iyileştirdi. Güzel belediyeler getirdi. Servis düzeni çok güzel şu an. Teşekkür ederiz yani.
Eskidenki otobüs muhabbetleri biraz zorluyordu. Çünkü bizim okul saatlerimiz uymuyordu çoğu zaman. Ya geç kalıyorduk ya da erken gidiyorduk çok fazla. O yüzden bu çok iyi oldu. Yani şu an rahat gidip bir de rahat dönebiliyoruz.
Bu bizim için çok kötü bir durum oldu. Zaten on ikinci sınıf olduğum için ulaşımda sıkıntı yaşıyorum. Hani e, çalışma süremden falan da gidiyor. Ama böyle bir uygulama yapılması çok güzel oldu.
Ee, öğrencilerimizin ulaşım problemi vardı kırsal mahalle diye geçtiğimiz için. Ee, bir türlü e, okul çıkışında servis e, sağlayamamıştık. Gitmediğimiz kapı kalmadı. Ee, başkanımızdan Allah razı olsun. Ee, dün e, haberi olduğu zaman ve bir kere de derdimize derman oldu. O çocuklarımıza da ulaşım gerçekleştirdi. Hem de ücretsiz olarak. Ben kendi adıma, arkadaşlarımın adına, öğrencilerimizin adına ona çok teşekkür ediyorum. Çok duyguluyum. Allah işini gücünü rast getirsin. Allah razı olsun bin kere. Çok teşekkür ederim hepinize, vesile olan herkese. Başkanım iyi ki varsın. Allah razı olsun, hep yanındayız. Teşekkür ederiz.
Problemi kimse çözmemişti. dört beş sene oldu. Hatta daha önceki yıllardan da gitmediğimiz kapı kalmadı. Yaptığımız her kapı, gittiğimiz her kapıdan çok geri döndük. Bu servis olayını çıkardığı için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Onu başımızdan eksik etmesin. Görevinde başarılar dileriz.
Yıllardır bu sorunu yaşıyorduk. Geçen sene de çok gitmişti eşim abi ve arkadaşları ama bir çözüm bulamamıştı. Bu sene bulunmasına çok sevindim. İnşallah böyle devam eder hep. Teşekkür ediyorum Ahmet Başkanımıza.
Başkanımıza çok teşekkür ederim. Servisimiz yoktu. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bize servis gönderdiğiniz için teşekkür ederiz başkanım.